Evet. Şimdi öyle bir giriş yapacağım, tebessüm edeceksiniz ama bu tebessümün maalesef acı bir tarafı var. Biliyorsunuz en az sekiz on bin yıllık büyük Türk tarihinden bahsediyoruz. Ee, dünyanın en eski milletlerinden biri olduğumuzu iddia ediyoruz. Evet, bunların hepsi doğru. Fakat Türk kelimesiyle özellikle Osmanlı medeniyet coğrafyasındaki ülkeler ve yine başka bir Türk devlet geleneği içinde hep bize vatan olmuş Türk milletine İran. Bu coğrafyadaki özellikle işte İslam'a hassasiyeti yüksek, yok işte sosyal demokrat hassasiyeti yüksek, sosyalist hassasiyeti yüksek, aydın hassasiyeti yüksek vesaire. Entel dantel insanlara baktığınızda bunların ortak özelliğinin <clears throat> Türk'le kavga etmek, Türk'e şerh koymak, Türk'ü rencide etmek gibi bir ortak özelliklerinin olduğunu fark ediyorsunuz. Ama bütün bu kesimlere bakın yine, bu kesimler anti-emperyalist, emperyalizme karşı ve emperyalistleri bu topraktan atmak istiyorlar. Ya Allah aşkına, şimdi vicdanınıza soruyorum. Bu coğrafyada emperyalizme karşı direnen, bin yıldır Haçlı barbarına dur demiş. Bakın bir millet var, Türk milleti. Ve Türk milletinin en büyük özelliği ne? Bir sosyal millet. Irk esasına dayalı bir tarih tasavvuru olmamış, coğrafya tasavvuru olmamış, medeniyet tasavvuru olmamış. İnanca bakmış, töreye bakmış, terbiyeye bakmış. Gönül kelimesi sadece Türkçe'de var. Bakın ve merhamet medeniyeti kurmuş. Lafa gelince özellikle İslami hassasiyeti yüksek kesimler merhamet medeniyeti kurduk diyor. Ya kim kurdu? Bunun mihenginde Türk milleti var değil mi? He, bir dakika. Türk'ü söylerken o kadar zorlanıyor ki. Ya işte Müslümanlar kurdu. İtirazım yok. Eyvallah. Ama bir bakın bugün bütün İslam coğrafyasındaki özellikle olmak üzere insanlarımız Türk milleti, Türk milleti tahtaya bir milyar yazıyor. Ondan sonra işte sıfırları yazıyor efendim, işte Suudi Arabistan, Mısır, Ürdün, Malezya, Endonezya, İran bire gelince o bir milyarın başındaki bire Türkiye yazıyor. Şimdi bizi, biz Müslüman insanlarız nihayetinde, bir Müslüman ırkçı olabilir mi? Irkçılıkla itham eden arkadaşlar ayakta alkışlıyor bunları. Yine başka bir profesörümüz, İttihat-ı İslam Kongrelerinde başka bir profesörümüz kocaman bir tren katarı çiziyor. Lokomotiflere yazıyor işte İslam ülkelerini, vagonlara. Lokomotife gelince Türkiye yazıyor. Yine ayakta alkışlıyorlar. E bu insanlara diyorum ki ya bunu ben söyleyince bana ırkçı diyorsunuz. Ya asıl yani beni alkışlamanız, beni kucaklamanız lazım. O kardeşim diyor ki sen lokomotif olursan önümde beni çekersen ben arkana takılırım.
Ya ben lokomotif olup çekmeyi kabul ediyorum. Ben buradaki çileye talip olduğumu söylüyorum. Ama ne gam. Tabii dünyada da biliyorsunuz bir Türk etkisi ve kavimdaşlarımız, kardeşlerimiz var. Ben yüzbaşıyken verdiğim yüksek lisans tezinde şunu söylemiştim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir etki alanı vardır. Bu şu andaki Türk Cumhuriyetleri ile Osmanlı'nın en geniş coğrafyasını bir araya getirin. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin etki alanıdır. İlgi alanında dünyanın neresinde bir adam, bakın dikkat edin, dünyanın neresinde bir adam ben Türk'üm diyorsa ona Türkiye Cumhuriyeti Devleti dinini sormayacak. Bakın dinini sormayacak. Bir adam dünyanın neresinde ben Müslümanım diyorsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk milleti ona milliyetini, unsuriyetini sormayacak, hangi milletten olduğunu. Çünkü her ikisiyle ilgili Türk milletine tarih içinde bir ödev yüklenmiş. Her ikisine de Türkiye Cumhuriyeti Devleti reaksiyon gösterip buyur demek durumunda. Bunu sebepleriyle beraber sonraki konuşmalarımda da arz edeceğim. Ama şunu söyleyelim. Bakın, Adriyatik'ten Çin Seddi'ne büyük bir medeniyet kurmuş. Tarihin en eski devirlerinde atı eğitmiş. Tarihin en eski devirlerinde demiri, madenleri işlemiş. Ve bir de fıtratında da muhariplik olunca ne olacak? Kocaman bir coğrafyaya yayılmış. Bakın bugün ilginç birkaç şey söyleyeceğim size. Amerika'da biz Kızılderili diyoruz ya, çok ayıp bir şey. Kızılderili demeyelim. Amerika yerlileri diyelim. Neden? Çünkü Kızılderili'yi onlara, onların kafa derilerini yüzdüğü için, bakın Kızılderililer yüzmüyor. İngilizler yüzüyor. İngiliz gavuru. Yüzdükleri için onlar kana bulanıyorlar ya. Onun için Kızılderili diyorlar. Bakın dikkat edin. Alçaklığa bakın. Sonra bakın Amerika yerlileri biliyorsunuz bizim kandaşlarımız, özellikle Tuva, Hakas yani Altay, Sibirya Türklerinin amca çocukları. Hala töreleri, terbiyeleri, işte ortak kelimeleri vesairesiyle düşünebiliyor musunuz? Burada bir de Meluncanlar var. Melucanlar, Meluncan aslında. Bunlar da Avrupalı işte Haçlı donanmalarıyla savaşırken esir düşen Osmanlı denizcileri. Bunlar da Avrupa'ya, Amerika'ya götürülmüşler. Burada işte biz ne kadar melun, ne kadar kötü bir kaderimiz varmış tan esinlenerek biliyorsunuz işte Amerika'da devlet başkanlığı da yapmış. Ondan sonra Melucanlar var. Başka Rusya'dan gitmiş gayrimüslim Türkler var. Yani on yedinci yüzyıldan itibaren Amerika'ya göçlerle beraber bunların bir kısmı Hristiyan Tatarlar, bir kısmı Musevi Hazar Türkleri ki Musevi Hazar Türkleri Amerika'da çok ciddi bir nüfus ve çok ciddi etkileri olan insanlar. Cumhurbaşkanımızı hani hatırlarsanız bir grup böyle Yahudi kılıklı adam karşılıyordu. Bizim milli görüşler de vay gene işte Yahudilerle bir araya geldi falan filan. Şunu da ayıralım bakın, biz Müslümanız, Arap değiliz. Onlar da Musevi ama Yahudi değil. İbrani soylu değil. Niye bunu söylüyorum? Bakın bizim İslam'da bizim Müslümanız nihayetinde gücümüz, Türkler de gücümüz.
Bize akraba olanlar da gücümüz. İman kardeşlerimiz de gücümüz. Ama bunları stratejik anlamda ne kadar iyi değerlendirirsek, ne kadar iyi organize olursak, ne kadar iyi uluslararası ilişkilerimizde onlarla sağlam ilişkiler kurar ve karşılıklı bağımlılığa dayalı, bakın dikkat edin.
Türk'ten gelecek.
Bu proje ortaklığı olabilir. Mesela diyelim F on altı, F on, F otuz beşi Amerika dokuz ülkeyle yapıyor. Kendisi yapamaz mı? Ne yapıyor? Ekonomik bağımlılık, proje bağımlılığı ve bunu müttefikliğe dönüştürüyor. Aynı şeyi biz niye yapmayalım? Kaan'ımız var. Bakın şimdi uçak gemimiz var, milgemlerimiz var. Biz bunları diyelim ki işte Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Malezya, Endonezya, Mısır, Suudi Arabistan, Katar, Nijerya beraber üretemez miyiz? Bu ortaklık müttefikliğe dönüşse kötü mü olur? Bakın başka Afrika. Afrika'da Tuaregler var. Biz Türk'üz, biz Osmanlıyız diyor adam. Niye? Yıldırım Beyazıt dedemiz daha bin dört yüzlü yılların başında oraya oğlu Şehzade Yunus'u ve bir grup devlet adamını göndermiş. Başka, geçen Eritre'den bir kardeşim misafir oldu. Ben Türk'üm dedi. Uzun boylu, işte zenci, Arap karışımı, fiziki görünümlü bir kardeş. Çıkardı kimliğini. Abdülmelik El Türki. Ya nerede? üç yüz sene önce Osmanlı dedesi oraya asker olarak gitmiş, geriye dönmemiş. Bakın bu coğrafyadaki hani bazı Türk milliyetçiliği e, kisvesiyle hani Arapları aşağılayan, yok öbürünü aşağılayan, bu çevre coğrafyamızdaki, medeniyet coğrafyamızdaki akrabalarımızı aşağılayanlar var ya. Onlara da tek soru. Mısır'da Memlukluların, Tomanbay'ın çocukları nerede? Kocaman Devleti Türkiye'nin başkenti Kahire olan.
on yedi Ocak'ta sinemalarda.
Okuma, kafa yorma, emek verme, yarınla ilgili program yapma, bugünü doğru değerlendirme ama kafana göre Türkçüsün, kafana göre Turancısın, kafana göre İslamcısın, İttihadı İslam'ı savunuyorsun, kafana göre ümmetin birliğini sağlıyorsun ama Türk yok. Bunu Türksüz yapıyorsun. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? Yani ahmaklık desem izah edilmez. Cehalet desem izah edilmez. Bakın Avrupa'da İrlanda kıtlığına bizim ceddimiz Osmanlı İngilizlerin ablukasını yarmış ve İrlandalıları açlıktan kurtarmış. Adamların futbol takımlarında Osmanlı'nın bayrağı var. Ay yıldız. Türk bayrağı var yani. Ondan sonra biliyorsunuz. E bunun dışında ceddimizde eleştirdiğim iki konu var. Bir, kardeş kavgası. Kesinlikle eleştiriyorum onu. İkincisi de gayrimüslim Türklere klasik Alman gavuruna, İngiliz gavuruna, Fransız gavuruna yaptığı muameleyi yapmış. Kime? Bulgarlara, Macarlara. Ya günümüz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekkelilere karşı, bakın müşrik, onu Mekke'den kovan, ona bin bir eziyet işkence eden Mekkeli müşriklere karşı neden sabırlı, neden mütedil, neden ılımlı davrandı? Kur'an-ı Kerim'i en iyi tatbik eden günümüz Aleyhisselatü Vesselam değil mi? E hadi buyurun bundan ders çıkartalım. Bugün Yunanistan'da bile Helen Turanizm diye bir akım var.
bin dokuz yüz seksen dört yılında Türkiye ile federasyon olmayı bile düşündü Yunanlılar. Habire bakın şu anda düşmanlık pompalıyoruz. E Bulgaristan'da Türk ırkçıları var şimdi. Yani ırkçılığı tasvip etmiyorum ama bu insanların gönlü bizimle. Dolayısıyla biz coğrafyamızdaki gücümüzü, dünyadaki gücümüzü, dünyadaki muhabbet, sevgi, duygu olarak karşılığımızı görelim. Bugün insanlar işte Lübnan'da, Kuzey Afrika'da, Amerika'da, Güney Amerika'da emperyalizme karşı eylem yaparken Türk bayraklarını sallayarak yaptılar. Burada Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da dirayetli duruşu, kurduğu ilişkiler de ciddi etki. Şimdi bakın ben şunu söylüyorum, bir seçim bitti. Bugün ana muhalefet partisinde de, iktidar grubunda da, her iki tarafta da milli zeminde olan kesinlikle yüzde altmışlarda yetmişlerde insanlarımız var. Ve onları şu tuzağa karşı uyarıyorum. Bakın FETÖ, P K K tarzı, bakın hain, ihaneti ispatlanmış, bunların siyasi uzanımları, bunların S T K vesaire sosyal uzanımlarıyla sırf birbirinizi yenmek için iş tutmak ne kadar akılsız bir şey. Milli cephe, hangi partide olursanız olun, milli menfaatlerimize, büyük Türk milletinin geleceğine sahip çıkalım. Türk'le kavga ederek bu coğrafyada kimse emperyalizme karşı mücadele ediyorum yalanıyla kendini kandırmasın. Emperyalizmle mücadeleyi bir rakam olarak on bin diyelim, bunun başındaki bir Türktür. Ve Türk milleti tarihin hiçbir döneminde ırkçılık yapmamış, aman dileyene el kalkmaz diyen bir millet nasıl ırkçı olacak? Gelin hep beraber Türk'le barışalım. Arkadaşlarımızın diline pelesenk ettiği var ya hani, e sen ne mutlu Türk'üm diyene dersen o da ne mutlu işte Kürdüm diyene der, ne mutlu Çerkez'im diyene. Ya bir dakika arkadaş. Bir dakika arkadaş. Kimseyi Türk milleti Türk'üm demeye zorlamıyor. Ama şunu bilsinler, Anadolu'da ve bu coğrafyada eğer siz kendi övündüğünüz, gerek milliyetiniz, gerek unsuriyetiniz, gerek dininiz, buna Şiiler de dahil. Eğer bunlarla iftira, iftihar ediyorsanız kusura bakmayın, bin senedir Türk milletiyle, Türklerle Kürt kaldınız, Çerkez kaldınız, Şii kaldınız, neyse. Ve şunu söyleyeyim, Türk milliyetçisi olmak için, Türk milletinin büyük ve kutlu davasının bir parçası olmanız için Türk ırkından olmanız, Türk soylu olmanız da gerekmiyor. Benim ülkücü deyince aklıma Sudanlı Zenci Musa geliyor. Yani o ülkücü değilse, o Türk milliyetçisi değilse kim Türk milliyetçisi?
Titreyelim, kendimize gelelim. İslam bizim bütün Müslümanların bizim üst kimliğimiz. Müslümanız elhamdülillah. Onun altında bu coğrafyayı bir araya getiren Türk'ü, Arap'ı, Fars'ı, Kürd'ü vesairesiyle bütün bu coğrafyayı ayakta tutan Osmanlı, Safavi, Kaçar, Avşar biliyorsunuz. En doğuda da Büyük Babür. Babür'ün mirasçısı kim var şu anda? Pakistan'ımız var. E, Safavi'nin, Kaçar'ın, Avşar'ın mirasçısı kim var? Azerbaycan'ımız ve İran var. İran'da bu mollalar ila nihaye Fars ırkçılığı üzerine Pehlevi ile beraber gelişen ne zamana kadar yapacaklar acaba? İran'ın yüzde elli küsürü, elli ikisi, elli dördü hatta Türk soylu. E buna bir de bizim akrabalarımız yine Turan soylu olduğunu her manada ispatladığım Kürt kardeşlerimiz var. Hemen hemen onlarla beraber yüzde altmışın üzerindeyiz. Ve biz bu coğrafyada Türkiye'nin parçalanmasına karşı olduğumuz kadar İran'ın da parçalanmasına karşıyız. Biz İran'da bir iç kavga çıkmadan İran'da gerçekten Türkiye ile, Türk milletiyle ve Sünni dünyayla da dost, yani innemel müminune ihvetun emrine ittiba edecek bir İran istiyoruz. Türk milletinin o coğrafyada bin yıldır o coğrafyayı Türk milletinin yönettiğini bilen, dolayısıyla İran coğrafyasının Türk milletinin atı toprağı olduğunun idrakinde olan bir İran yönetimi istiyoruz. Ve biz bu coğrafyada düşmanlık üzerine geleceğimizi kurgulamıyoruz. Aynı şekilde Rusya'ya da söylüyorum. Bugün Rusya'da hangi Rus'u araştırsan altından Tatar, Türk çıkar atasözü var biliyorsunuz. Dolayısıyla Balkanlar aynı şekilde. Atilla'nın torunları nerede? Biz bu coğrafyada hem din kardeşiyiz hem akrabayız. Bu coğrafyada bize akraba olmayan Arap da yok, Kürt zaten kardeşimiz, Fars da yok, Ermeni de yok, Rum da yok, Bulgar zaten kendi şeyimiz, Macarlar aynı şekilde. Dolayısıyla bakın büyük bir psikolojik harp harekat açısından tarih, coğrafya medeniyetimizden gelen büyük bir gücümüz var. Bu gücü harekete geçirme zamanı. Peki fert fert ne yapacağız? Bu gücün idrakinde olup yönetici kadrolardan bu gücün harekete geçirilmesi için sürekli olarak talepte bulunacağız. Türkiye Kartal'ın gövdesi, her zaman söylüyorum. Bir kanadı Türk Devletleri Topluluğu, kanadı oluşturduk, palazlandırmamız lazım. Öbür kanadı da Osmanlı Milletler Topluluğu'dur. Bu zaviyeden ayrıca İran'ı da bu coğrafyanın içinde, İran'da, Pakistan'da, yani Osmanlı Milletler Topluluğu'nun parçası değil ama biz onları da gelecek mülazalarımızın içinde kesinlikle değerlendirmeliyiz. Evet, güçlü ve büyük Türkiye'yi kardeşleriyle tek yürek olmuş, dünyada emperyal gücün karşısında hep beraber yine bir araya gelerek dimdik dikilebilecek güçlü bir idrake ve birlik beraberliğe. Rabbimizden bunu istiyoruz. Bizim davamızın en önemli mihenk taşlarından bir tanesi bu büyük birlik olacak. Bu büyük birliğe Türk dünyasının ihtiyacı var, İslam dünyasının ihtiyacı var ve mazlum insanlığın bilin ki ihtiyacı var.
Kalın sağlıcakla.